Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle dörtgenlerden iki tane çok iyi soru yapacağız. Yani yaptığım çözüm yollarına göre çok iyi diyorum. Belki siz yine beni şaşırtıp daha kolay bir yol göstereceksiniz. Ben de bir şeyler öğrenmiş olurum. Ama normal şartlarda olması gereken çözüm benim birazdan yapacağım çözüm gibi olacak. Trigonometriden biraz denedim ama oradan yapmaktansa biraz daha dörtgenlerdeki bilgileri, geometrideki bilgileri kullanmak istiyorum. Belki de o yüzden uzun sürdü soru, bilmiyorum. Ee, P D F'sini de attım. İsterseniz kendiniz de bir hemen denemeye başlayabilirsiniz çıkartıp. Ben de başlıyorum. Şimdi çift çizgi çift çizgi demiş. Tamam. Bizden de bu şeklin alanını istiyor. Dörtgenin alanını istiyor. Bu tarz sorularda benim tavsiyem bu çift çizgileri birbiriyle kavuşturmanız lazım. Ya da üçgenleri taşıyarak bu çift çizgileri üst üste bindirmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi soruda yapabileceğim bir şey görmüyorum. Alfaya beta falan desem, şu doksan dereceyi parçalasam, yani trigonometriye girmek istemediğimi söyledim. Şöyle yapalım. Bu çift çizgileri üst üste gelecek şekilde ayarlayalım. Yani şunu diyorum. D C B üçgenini alıp şuraya taşıyalım arkadaşlar. Üst üste çift çizgiler üst üste tam şöyle denk gelecek şekilde bir şey taşımış olalım. Şuradaki açıya alfa diyelim bakın. Şuradaki açı da dolayısıyla alfa yapacak. iki kök onu buraya aldık. Alfanın karşısındaki dördü de buraya taşıdık. Böyle yaparsak şu an elimizde daha temiz bir dörtgen var gibi. Şu aşağıdaki noktaya da D üssü dersek elimizde çok daha güzel düzenli bir dörtgen var. Kimden bahsediyorum? A, D, B, D üssü. Artık şu yukarıdakini görmesek de olur arkadaşlar. Bunu kullanmayacağım. Bunu aşağı taşıdım. Şimdi tamam. Buradan sonra ne yapabiliriz? Şu arada kalan açıya da şöyle beta desek. Dikkat ederseniz alfa ile beta'nın toplamı doksan yapıyor. E bir tane de aşağıda alfa ile beta var. Bunlar da doksan yapıyor gibi düşünsek. Ben şu D ile D üssünü de birleştirdiğimde bakın burada doksan dereceye sahip olan iki tarafı da iki kök on olan bir üçgen yakalamış olduk. Şöyle şurada göstereyim. Her şey çorba olmasın yine. Şurada bir bakın arkadaşlar. Köşeleri de yazdığımda daha iyi anlayacaksınız. Şurası D üssü köşesi, burası D, şurası da B köşesi. Alfa artı beta'dan şu açı doksan derece yaptı. E burayı iki kök on bulduk. Burası da iki kök on geldi. Yani burada kırk beş kırk beş doksan var gibi düşünün. iki kök on, iki kök on dolayısıyla şuradaki uzunluğun dört kök beş geldiğini bulabilirsin. iki kök onu bir tane daha kök iki ile çarptım. O zaman D D üssü dört kök beş geldi. Onu da isterseniz soru üzerinde şöyle bir belirtmeye çalışalım. Şuradaki kırmızı uzunluğumuz dört kök beş geldi. Şimdi arkadaşlar A D D üssü üçgenine bir bakıyoruz. Sağ tarafa yine bunun da şöyle bir versiyonunu çizeyim. Rahat rahat her şeyi görelim istiyorum.
Burası A. Burası D. Şu da D üssü. Şurası dört geldi. Bu sekizdi. Şurası da dört kök beş. Arkadaşlar üçgeni biliyorsanız bizim bir özel üçgenimiz vardı. Pisagor teoremi kullanmadan şöyle yapabiliyorduk. K'ya iki K ise burası da K kök beş yapıyordu. doksan derecede böyle bir özelliğimiz vardı. E bizim soruya bakın. dört, sekiz, K'ya iki K gibi duruyor. E A'nın karşısında da K kök beş var. Arkadaşlar buradan şunu anlıyoruz. Bizim şuradaki açımızın doksan derece olması gerekiyor ki bu eşitlik sağlanıyor. Yani gördük. İstersen kosinüs teoreminden falan da bulurdum buraları. Girmedim. Yani şuradaki A açımız bu da doksan dereceymiş. Artık soruyu ben bitirebilirim. Nasıl derseniz yukarıdakini görmeyin. Bizim yeni dörtgenimiz A, D, B, D üssü değil mi? Artık soru bunun alanını istiyor bizden. Soldaki üçgenle sağdaki üçgenin alanlarını bulacağım. Bunları toplayacağım. Cevap budur diyeceğim. Soldakinden kastım şöyle yeşille içini taradığım üçgen arkadaşlar. Bu bir dik üçgen. Sağ tarafa da almıştım bu üçgeni dikkat ederseniz. Bu üçgenin alanını şurada hesaplarsak bakın sekiz çarpı dört bölü iki yapacaktır. Yani bir on altı cepte var. Yeşille taralı üçgenden on altı geldi. Şunun da içini yeşille tarayayım da karışmasın. Bir üçgenimiz daha var orada bakın. Şurada içini maviyle boyadığım üçgenimiz var ya. Sağ tarafa da almıştım ben bu üçgeni. Şurada da görebilirsiniz. Bunların da alanlarını hemen hesaplayalım. Şurada aşağıda aradan çıkarırsak iki kök on çarpı iki kök on bölü iki. Buranın alanı da budur. Bunu da yaparsak arkadaşlar on altı şey yirmi geldiğini bunu da görebiliriz. Bu parçadan da yirmi geliyor. Tüm alan yeşille mavinin toplamı olacak. O yüzden cevabımız otuz altı diyebiliriz. Farklı bir soru tarzı bence. Yani trigonometriden biraz denedim de çok uğraşmadım artık işlemler uzayınca. Sonra dedim ki madem dörtgenleri yapıyoruz biraz da dörtgenler bilgilerinden bahsedelim. O yüzden buradan yaptım arkadaşlar. Yine de farklı bir cevabınız varsa paylaşırsanız sevinirim. Geçiyorum. Güzel soruydu. Evet, harika bir başka soru. Çoğu kişiyi mahveder, zorlar. Ama bence harika bir soru yapmışlar. İsterseniz başlayalım. Yerleştirilmeyen ne var bir ona bakalım. Açıların eşit olduğunu vermiş. Belli ki bunu bir yerde kullanmamı istiyor. Nasıl kullanırım bunu? Z kuralından paralellik falan bir yerlerde kullanabilirim. Tamam, aklımda bulunsun. A E'nin E B'ye bunu yerleştirilmiş. E C'nin altısı yerleştirilmiş. Heh, yerleştirmeyen bir şey buldum. B F ile F C arasında bir ilişki var. B F'ye üç K, F C'ye de iki K dersek bu iş sağlanır. Yani şuraya üç K diyeceğim. Şuraya da iki K diyorum arkadaşlar.
Şimdi ilk başta söylediğime geri dönelim. Bu açıortayı bizim bir şekilde kullanmamız lazım. Soru bunu boşu boşuna vermez. Alanları bulurken de yüksekliğe girebilirim belki ya da paralel kenarda sinüs alan teoremi çok işe yarar. Oradan da bir şeyler yapabiliriz. Gözümde şunu canlandırıyorum yani bakın. Şuradaki açıya alfa dersen şuradaki açıya da alfa dersin ya. Sağını solunu buldun mu? Hatta bakın bulmuşuz bir kısmını. B C beş K yaptığı için şurası da beş K yapacak ya, güzel. Yani D E ile A B'yi bulmam lazım. Yol haritamı yavaş yavaş çıkardım. Şimdi ne diyorduk? Açıortay. Bu açıortayı kullanmak için Z kuralını bir şekilde çalıştırmak lazım. Paralel kenarda şu şeyleri uzatırsanız arkadaşlar Z kuralını kullanabileceğiniz daha güzel şekiller elde edebilirsiniz. Şu E C'yi de şöyle devam ettirdiğimi düşünürseniz, bakın kırmızıyla noktalardan birisinin içini çiziyorum. Z kuralından bu noktayı taşıyorum hemen yukarı. Nereye? Şuraya. Bu köşeye de ne diyelim? K köşesi diyelim. Şu an elimizde A E K diye ikizkenar bir üçgen oldu bakın. İki açısı da nokta değil mi? Şöyle göstermeye çalışayım bakın. Mavi ile için çizdiğim nokta burada var. E, K açısı da nokta. A E K üçgenine bakarsan bu ikizkenar bir üçgen olur. Nokta nokta olduğu için. Şu C K'ya da X dersek o zaman E K uzunluğu X artı altı ise A E uzunluğu da X artı altı yapacaktır. İkizkenarlıktan. E, çift çizgilerden birisini A E'yi X artı altı bulduysam o zaman A B de X artı altı. Güzel. Bir şey daha çıkardım arkadaşlar. Şimdi ben bakıyorum burada bir kelebek gözüme çarpıyor. O K noktasını yazdıktan sonra bir kelebek oluşturmuşuz aslında. Şöyle göstermeye çalışacağım. A'dan B'ye arkadaşlar, B'den C'ye, C'den K'ya, K'dan da A'ya. Bakın burada yeşille gösterdiğim bir kelebek var. Kelebeğin benzerlik oranını ortadaki kenarlardan söyleyebiliriz. ikiye üç. Bu oranın X'e X artı altıda da tutması gerekiyor. Kelebeğin oranı bu. Özelliği bu. Yani iki bölü üç eşittir X bölü X artı altı diyoruz. Buradan arkadaşlar iki x artı on iki eşittir üç x dedik. X buradan on iki geldi. Çok güzel. Şimdi bakın x artı altı dediğim A B uzunluğuna bakın. A B uzunluğu o zaman ne yapacak? on sekiz. X'in yerine on iki yazdım. E, A B on sekiz ise D C de on sekiz olmalı. altısını E C'ye kullandığı için arkadaşlar şuradaki parçaya da on iki kaldığını söyleyebilirsiniz. Artık çok rahat alan teoremine girebilirim. Çünkü alfaların sağı ile solu belli oldu. Alan teoremi için bunlar lazımdı bana. B A F üçgeninin alanını yazalım. Şimdi bir bölü iki çarpı sinüs alan teoremini yapıyorum. B A F üçgeninde bakın alfayı gördünüz. Alfanın sağında ve solunda üç K ile on sekiz var. Yani üç K çarpı on sekiz çarpı sinüs alfa. Bu B A F üçgeninin alanı.
D A E'ye geldik. E orada da alfaya bakınız arkadaşlar. Önce bir bölü iki çarpanını koyduk. Alfanın sağında solunda beş K ile on iki var. Bunları yazdıktan sonra bir de çarpı sin alfa ekledim. Bu üçgenin alanı da bu. Oranlarını sorduğu için bir bölü ikiler gitti. K'lar gitti. Sin alfalar gitti. on sekiz ile on ikiyi de sadeleştirsen üçe iki yapar. Yani yukarıda üç çarpı üçümüzden dokuz yaptı. Aşağısı da beş çarpı ikiden on geldi. Bu güzel sorunun cevabı dokuz bölü on diyebiliriz. Bence kaliteli güzel sorulardı. Yani trigonometriye girmeyeceğim dedim ama bu soruda oradan başka bir çözüm göremedim arkadaşlar. Yani trigonometrisiz olmadı. Sinüs alan formülüne ihtiyaç duydum. Problem değil. Yukarıda yaptığım çoğu şey dörtgen özellikleriyle alakalıydı. Bir şeyler öğrendiyseniz ne mutlu. Bilgilerinizi tazelediysek o da mutlu edici bir şey. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.